Dostlarım merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bayağıdır YouTube'a ara verdim. E, o arada neler oldu? Şimdi ben size gelişmelerden haberdar edeceğim. E, bu video hatta biraz gelişmelere yönelik, yani neler oldu son zamanda benim çar- çarlarım arasında neler gelişti. Bunların hak- hakkında bilgi vereceğim size. Şöyle dostlarım, ben bütün suramızın itemlerini sattım. Biliyorsunuz en son suramızı Vayne'e falan Yohar'a atıyorduk. Vayne'ler bitti falan, benim çarım üç buçuk dört ay falan Vayne'de kaldı. Bir kere de nesneden çektim. Bir de Yutnori sandıklarından iki adet Vayne çıktı. O şekilde üç buçuk dört ay arası on beş günlük Vayne de almıştım bir iki defa herhalde. dört aya yakın bir süre e, suramız Yohara'da kaldı. Hatta ben suraya kusursuz e, şey anahtar farmına falan gideceğim diye bir ara dizeceğim falan diye düşündüm. Kusursuz grana takmıştım. Onu da söktüm. Nesne markete hızlı müzayede kerpeten geldi. Onu da söktüm. Şimdi şöyle göstereyim dostlarım. Ben bütün itemlerimi satıp bu e, tombala geldikten sonra hatta altın kral ganimeti falan geldi. Ben bayağı bir ay taşı stokladım. seksen M, doksan M, bir won, bir won on M falan böyle karışık bir şekilde bunları e, farklı zamanlarda aldım dostlarım. Hatta şu an ay taşı piyasası e, nereden baksanız bir doksan iki iki won'a denk geldi. Tabii ben bunları hemen satmayacağım. Biraz ticaret yapmayı düşünüyorum o ara. Aytaşları üç buçuk dört won'a falan e, geldiğinde satmayı düşünüyorum. Şimdi burada iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, bin yüz seksen tane aytaşımız var. Bir de ben e, üç yüz tane altın kral, üç yüz tane falan da gümüş kral satmıştım. Onunla, yani toparlamıştım. Onları uzun bir süre satmadım. E, birkaç gün önce onları da pazara atmıştım. Şimdi pazarı da göstereceğim başka bir çarda. Onları da sattım. O parayla ticaret kovalayacağız. Yani şu an buranın haricinde benim hiçbir itemim yok. Sadece bu kralı yakala falan satmıştım. Bu çarları da e, ninjamızı da kralı yakalayı da ninjamızla kasmıştım. Bu ninjamızla kastım. Hatta o arada ninjamızda yüz beş level yaptım. Şöyle e, göstereyim dostlarım. Dediğim gibi ay taşı var. Bir de size loncamı göstermek istiyorum. Bu arada element atılır. E, üç won'dan element atıyorum dostlarım. Hatta YouTube'dan geldiğinizi söylerseniz artı üç garantili bir şekilde yedi won'dan element atarım. Oyun içinde P M atabilirsiniz bana. Ee, ya da YouTube'a yazabilirsiniz. Şimdi benim hangi çara gireceğim belli olmaz ama ticaret yaptığımız çara otomatikmen yazabilirsiniz. Onu da ilerleyen videolarda ya da bu videonun sonunda görürsünüz. Ee, şimdi dostlarım loncamızı göstereyim. Ben bu arada ne yaptım bir de? Ee, dok-, doksan level meleğe hesapları kastım. Yani şu çarımızın üç tane haricinde on üç tane daha doksan level meleğe çarı kastım. Hatta şöyle loncamdan göstereyim size. Böyle doksan level aralarında toplamda on üç tane ekstra doksan level çar var. Bir de biliyorsunuz loncamız için hepsini kırk levele falan kasmıştık. Birkaç, birkaç tane kasmadığım bir leveller falan var. Loncamızı da alıyorum. Loncamızda yirmi üç level yapmıştım. Hani bir dört beş günde alınca yirmi dört level olacak. Uzun bir, e, süre loncaya da ara verdim. Öyle C S G O falan başka oyunlar oynuyordum. Hani biraz ara verdim, dinlenmek istedim. İşte dediğim gibi element atılır dostlarım. Hatta bakayım bu çarımızda ne kadar şey var. Ee, sekiz yüz doksan dört bu çarda az var ama diğer çarlarımda bin beş yüz iki bin tane yakın, e, element şeyi var, madalyası var. O yüzden element atmak isteyen arkadaşlarımız gelebilirler, atabiliriz. E, şimdilik bu şekilde dostlarım.
Şöyle hatta ben e, bilerek kral ganimetlerini kurduğum pazarı da e, pazar bitti süresi ama ben bilerek parayı da üstüme çekmedim. O pazarı da size göstereyim dostlarım. Bu arada pazarı göstermeden önce e, çarlarımızın ben uzun bir süre ara vermemin sebeplerinden biri de Hidralık Ninja diyeceğim dostlarım. Hidralık, Melelik Ninja diyeceğiz en başta. Daha sonra da Şaman dizmeyi düşünüyorum anahtar farmı için. E, bu Ninja'mızın biyoloğunu ben sıfırdan vere vere birkaç ay içinde Tigris bitmek üzere. beş altı tane herhalde Tigris kaldı. Zaten suramızda kırmızı hayalet dalında olması lazım. Onu da ben araştırmacı özütsüz veriyorum. Hani çok önem, önemsemediğim için geçti geçti ama her gün bunları veriyorum. E, Ninja'mızın da Tigris bitmek üzere işte dediğim gibi dostlarım. Şimdi pazar çarımıza geçelim. Dostlarım bu çarın pazar çarı olmayacak. Ş-, e, bir dahaki videoda büyük ihtimalle, hani bu video sadece bilgilendirme amaçlı bir video atacağım. Bir dahaki çarımda yeni bir, e, başka bir hesapla app kuponları falan premium market açıp onunla pazar açacağım. Şöyle pazarımızı açalım. Toplamda altmış üç, e, bütün kralları yakaları sattı. Toplamda, e, burası ne yapıyor? yetmiş beş won falan paramız gelmiş. Bunu üstümüze çekelim. yetmiş beş wonumuz var. E, bununla dediğim gibi ticaret yapacağız. Bir de benim ben bu çara da aytaşı koymuşum. Herhalde ufak ufak satmak için, e, bir iki tane satıyordum lazım oldukça. Yani toplamda bizim, e, bin iki yüz otuz altı tane aytaşımız var dostlarım. Hani belki bu altı taneyi falan da satarım böyle ufak ufak para lazım olursa falan. Yani bin iki yüz otuz tane aytaşını ya da bin iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş tane aytaşını bırakırım. Ee, dediğim gibi hatta şöyle bakabiliyorsak aytaşı piyasasına da bakalım sizlerle beraber. Şöyle bir seksen, bir doksan, hani bunlar çekiliyor mu şu an denemeyeyim ama büyük ihtimal çekiliyordur. Böyle göz, dediğim gibi fazla da yok aslında dostlarım aytaşı. Gördüğünüz gibi on iki sayfa var. Yani bunların çoğu da zaten iki buçuk ondan falan atmış. Hani bunlar gittikten sonra da yavaş yavaş piyasa yükseliyor. Zaten birkaç gündür böyle yükseldi. Normalde bir yirmi, bir otuz sabit gidiyordu. Birkaç gündür böyle yüksek. Yani bu saatten sonra da ufak ufak piyasada benim için benim kadar bekleten var mıdır bilmiyorum. Belki ufak tefek yine piyasaya girer üç yüzer, beş yüzer, biner tane. Ama belki benim kadar alan ço-, yoktur hani Ruby serverında. Dediğim gibi Aytaş piyasası da bu şekilde. Dostlarım bu videonun burada sonuna gelelim. Bu bilgilendirme videosuydu. Hani bayağıdır YouTube'da yoktum. İlk böyle bir bilgilendirme videosu. Neler yaptık? Mele hesaplarımızı kastık falan. Hatta ben mele hesaplarımızın hepsiyle bütün, e, biliyorsunuz her çarda on beş tane efsun olacak şekilde on üç tane hesapla, bu da dahil on dört tane hesapla efsun attım. Yaya sadece bir kere otuz altı ortalama yakaladım. Onu da üç beş won'a falan sattım. Onun harici hiçbir şey yakalayamadık dostlarım. Hani onu da kaydını almıştım falan ama çok parça pinçik, hani bir kayıt kes öbür kayda gir falan. Hani sizi sıkmak amacıyla bir şey de gelmediği için onun videosunu atmak istemedim açıkçası. Onun da kayıtları var ama kayıtlarını sildim dostlarım.
Dediğim gibi. E, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Dediğim gibi element atmak isteyen arkadaşlar e, yazabilir dersem hani şu an bu çara değil de bir dahaki video attığımda yazabilir ya da ben bu videoyu attıktan sonra YouTube'da e, yorumlar kısmına hani ben element attıracağım diye e, yazarlarsa eğer müsait olursam, oyuna gelebilecek durumda olursam gelirim, atarız dostlarım dediğim gibi. E, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Ee, şöyle kanala bir abone olup bir de beğeni bırakırsanız, hani uzun zamandır yokuz, biraz e, tekrar izlenmelerimiz artsın diye, e, kanal randımana girsin diye çok sevinirim dostlarım. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.